Çiçeğin mutfağına hoş geldiniz. Bugün inanmayacaksınız ama çiğ börek yapacağım. Hayatımda ilk defa yapıyorum. Çünkü Refika beni çok özendirdi. Bir de yıllar önce bir arkadaşım yapmıştı, Neval. Kulakları çınlasın. Ben de bugün ilk defa deneyeceğim. Kıymam, 2 tane rendelenmiş büyük soğanım, unum, yoğurdum, tereyağım ve ölçü olarak kullandığım bir küçük su bardağı. Eriştelerim de Bursa'dan bugün geldi. Teşekkürler Gündoğdu. Şimdi önce bir su bardağı, küçük bir su bardağı unumu koyuyorum. Sonra şunun ortasını hafifçe açıyorum. Üçte biri kadar, yani ölçü olarak kullandığım su bardağının üçte biri kadar su koyuyorum. Biraz kabartma tozu koyuyorum. Çok koymuyorum, az koyuyorum. Yoğurt koyuyorum. Bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum. Tereyağım buzluktan değildi. Daha önce çıkarmıştım, yumuşak. Eğer siz buzluktan çıkarırsanız eritebilirsiniz. Ama çok eritmeyin. Yani sıcak dökerseniz hamuru acı yaparmış. Refika öyle söyledi. Refika çok tatlı bu arada. Ya, biraz da tuz atayım. Evet. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Artık elimle yoğurmaya geçebilirim. Evet, hamurumu yoğurdum. Çok az un ilave etmek zorunda kaldım. Şimdi bunu önce bir ortadan ikiye böleyim. Sonra bir daha ikiye böleyim. Gerçi Refika bundan 6 tane çıkarmıştı ama benim herhalde 4 tane olacak. Neyse, bilmiyorum. Şu kıymayı soğan içinde iyice ezdim. Çok az karabiber ve tuz koydum. Bu da böylece güzelce kendini saldı. Soğanın içinde pişmiş gibi oldu valla. Un tabii benim için bayağı bir eziyet oldu bunu yapmak. Ellerime falan yapıştı ama olsun. Şimdi bunu açacağım.
Az yamuk oldu ama olsun. Sonuçta bu da oldu yani. Şu sırtını. Evet, şimdi şöyle kıymamı dağıtıyorum. İçine bunun bir dakika şöyle. Şunu kapatıyorum. Şu an tek elle yaptım. Refika bunu böyle bir şeyle kesiyor. Bir aleti var. Şekilli tırtıklı oluyor. Benim öyle bir şeyim yok. Hem zaten şeyim de az oldu. Sayısı az oldu. O yüzden ben bunu değerlendirmek istiyorum. Komple şöyle umarım yapışmıştır. Çünkü bundan şey çıkınca çok fena oluyor. Soğan suyu patlıyor böyle çok fena. Refika bile patlattı. Ben hadi hadi patlatırım. Şöyle iyice yapıştırdığımdan emin olayım. Olmuştur herhalde. Şimdi diğerini alıyorum. Gördünüz mü? Gayet güzel açmışım. İnanmayacaksınız ama ilk defa yapıyorum ben bunu. Refika'dan özendim çok. Refika çok güzel yapıyor ya. Bir de çok keyifli yapıyor. Ne kadar seviyor mutfağı o. Ama tabii Refika'nın mutfağını temizleyen birileri var. Bunu ben nasıl dağıttım buraları görün işte şimdi. Evet, iyice yapıştırdığımdan emin olayım. Yapışmıyor niye? Neden yapışmıyorsun? Yapış. Eyvah. Suyla mı yapıştırsam acaba? Hı. Bir de böyle yapayım. Evet, şimdi ilkini kızartalım bakalım. Bismillah diyelim. <gasps> Allah. Benim şöyle ahşap ya da tavayı çizmeyen bir tane maşam olması lazım ama yok maşam. Ya galiba güzel olacak. Bir tane daha atabilirim buraya. Hatta. <gasps> Bence süper olacak bu. Ay Ekim ya. Kesinlikle Türkiye'ye dön, sana yapacağım kızım. Şu maşayla çevirsem daha kolay olurdu. Ay sıçrattım. Ne çabuk yandı. Ay ay yanacak bu da. Eyvah. Durdurmak zorundayım yoksa çeviremeyeceğim.
Aha, çok güzel oldu. Ama çok çabuk pişti. Acaba içindeki kıymalar da pişti mi bilmiyorum. Evet, ortalığı savaş alanına çevirmiş olabilirim ama bence çok güzel olacak. Kıymam biraz arttı. Ama bakın çıtır çıtır oldu. Eminim tadı da güzeldir. Şimdi bir tane daha pişiriyorum. İnanamıyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Sadece bana ahşap bir maşa lazım. Tavamı çizmeyecek. Harikayım. Şimdiden yiyecek olanlara afiyet olsun. Ama bakın sonlara doğru yağ mı kalmadı bilmiyorum. Şuraya bak, yağ kalmadı. Bir de böyle kahverengi bir şey oldu. Un mu var sanki? Anlamadım ki. Biraz yağ mı döksem? Şu son yufkam ya da son çiğ böreğim. Biraz bilemiyorum ya. İyi olmadı bu galiba. Biraz yağ döksem ne olmayacak galiba. Umarım olur. Herhalde yağ az kaldı geldi. 5 tane yaptım. 5 tane çıktı. Aslında 6 tane de çıkabilirmiş. Yani Jessica doğru ölçü vermiş. Ben bir tanesini büyük yaptım. Oradan sızdırıyor. Uzaklaşmak lazım. Şuradan bir tane soğumuş olanı alayım bakayım. <gasps> Ay şuna bakın. Ay durun bir dakika. Umarım güzel olmuştur. Tadı harika. Gerçekten. Müthiş, süperim ben. Kendim.